Yaklaşık 15 senedir Mehdi Works olarak sokaklara, kamusal alanlara izinli bir şekilde grafitiler yapıyoruz. Bu sanatı insanların daha çok görmesi, tanıması, gençlerin bilmesini istiyoruz. Bu şekilde kirli duvarları temizliyoruz. Kesinlikle illegal yapılmasını tavsiye etmiyoruz. İnsanların görmesi, hoş görüntüler vermek için bunu yapıyoruz. Kütahya'da Kütahya Belediyesi ile bir iş yaptık. Bir çocuk alanı için bir iş yaptık. Öncesinde Bursa Büyükşehir Belediyesi ile çalıştık. Çeşitli yerlerde çeşitli belediyelerle yapıyoruz. Kamusal alanlara bu işi yapıyoruz. Burada da bir sosyal sorumluluk projesi olduğunu düşünüyoruz. Çünkü duvar çok kirliydi ve altında küfürler yazıyordu. Biz de bunu görünce bir sanatçı olarak rahatsız olduk ve bunu temizlemek, toparlamak istedik ve böyle bir iş çıkardık ortaya. Bu arada sadece bize bu duvarın sahibinden izin aldık. Burada herhangi bir sponsorumuz yok. Tamamen kendi cebimizden yaptık bunu. Herhangi bir sponsorumuz yok ama başka işlerimizde sponsorlarımız oluyor. Daha fazla sponsorumuz olursa, daha fazla bize destek çıkanlar, grafiti sanatçılarına veya görsel sanatlarla uğraşan insanlara gerek devletimiz gerek insanlar, halk, bu konuda artık söz sahibi kimse daha fazla yardımcı olursa biz de böyle güzel işler yapmaya devam ederiz. Aynı zamanda bunu gören gençler etkileniyor. Dün mesela küçük çocuklar geldi, onlara boyattık. Onların da hoşuna gidiyor. Hem kötü alışkanlıklardan da uzak durmalarını sağlıyor. Çünkü farklı bir şey, farklı bir sanat. İnsanların hoşuna gidiyor. İnsanlar mutlu olduğu zaman biz de mutlu oluyoruz. Kütahya'nın ve bütün şehirlerin, geçtiğimiz her yerin kirli duvarlarını güzelleştirmeye devam edeceğiz. Umarım bu serüven bu şekilde devam eder.